Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toksijen'le beraber birbirinden farklı bir sürü oku barındıran bir tane modu inceleyeceğiz. Arkadaşlar geçmeni kanalıma olup bir tane like, bir tane beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Toksijen'cim hoş geldin. Toksi nerede uçuyor gene?
Hoş bulduk kanka. Uçuyorum ben ya.
Toksi nereler? Ha, Toksi buralarda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane davetsiz misafirimiz var. Toksijen şuralara bir yerlere, şu mantar ağacının arka taraflarına bir böyle kümes yapmaya falan çalışıyordu.
<chuckles>
Ben de oraya bir tane tilki spawn etmiştim. O tilki gitti bizim Toksijen'in tüm hayvancıklarını yedi. Toksijen de onu bu şekilde cezalandırmak istedi. Video boyu yanımızda böyle bağlı bir şekilde kalacak.
Ağlıyorum.
Videonun sonunda da bunu serbest bırakıp doğasında gezmesini sağlarız. Şimdi zaten az önce de bahsettiğim gibi birbirinden farklı tam tamına kaç yapıyor? 9, 2, 18 tane gördüğünüz gibi birbirinden farklı ve birbirinden değişik özellikli 18 tane ok var. Bu okların hepsini tek tek bugün sırayla deneyeceğiz. Normalde bunun yani nasıl diyeyim size, inanılmaz derecede farklı farklı boyutlarını barındıran ok modları da var. Eğer bu videoya yaklaşık bir 750-800 like gelirse, çünkü birazcık yani nasıl desem size, şu an beni izleyen bu kitle birazcık böyle datapack olsun, ne bileyim mod tanıtımı olsun veya $1000 içerikleri olsun, o tarz içerikleri pek seven bir kitle değil. Ancak o kitleden arkadaşları da kanalda tutmak istiyorum. O yüzden bu videoya böyle sağlam bir like sayısı gelirse beni de çok motive edersiniz. Şimdi Toksijen'cim bir şeylerden başlayalım kanka. Neyden başlayalım? Sen seç.
Şimdi ne yapalım?
Sen seç bana at bu sandığın içinden.
Neyden başlayalım?
Ben de şöyle arkadaşları tek tek göstereyim. Biz en son Toksijen'le beraber kılıçları tanıtmıştık. Şimdi sıra oklara geldi.
Sana ilk hediyem var ama.
Hediyem var. Ne hediyem var? Söyle bakayım.
Sana şöyle bir hediye atmak istiyorum.
Oha bu ne? Bir dakika. Keskinlik 5, alevden çevir 2. Vay. Oğlum sen var ya işi bak.
Aynen öyle.
Yani kanka sen yemin ediyorum var ya her eve lazım robot gibisin ya. Gerçekten böyle mutfak robotu gibi adamsın ya.
Aynen öyle. Her eve lazım.
Vallahi seni yiyesim geliyor bazen.
<chuckles> Şimdi o zaman
Kanka sen bizi seç gönder bakalım. En sonki bölümde bu arada kanka biz birazcık hatırlarsan ki yaklaşık 16-17 dakika kayıt aldık. Daha doğrusu arkadaşlar onun 16-17 dakikasını izledi. Biz böyle birazcık da acele etmeye falan çalıştık. Ondan dolayı da arkadaşlar bize birazcık kızmıştı. Birazcık daha aceleci olursak daha iyi olacak. Biliyorsun ki biz geçen bölüm biraz fazla yavaş takılmıştık. Toksijen bize training arrow atmış. Bu da işte az çok İngilizcemizden anladığımız kadarıyla herhangi bir hasar vesaire vermiyormuş. Bu sadece böyle antrenmanlarda yarayacak bir şeymiş.
aynen öyle.
Toksi kanka bana gene böyle bir şeyler spamlasan da ben ok atsam ama bana saldırmasa kanka.
Sana ne spamlayayım?
Bana saldırmasın aman diyeyim. En son aynen bana piglin falan çıkarttın.
Sana saldırmasa.
Piglin darmadağın etti bizi ya.
Sana saldırmayacak değil de çok vuracak, yani çok vurmayacak bir şey çağıracağım.
Tamam aynen o da olur. Yani kanka muhtemelen bu Training Arrow'da herhangi bir hasar veremiyorum zaten. Aynen deals no damage yazıyor.
Muhtemelen.
Aynen hiçbir şekilde hasar falan yok.
Çağırıyorum o zaman.
Çağır çağır. En kötü ihtimal ben kılıcı çeker bayıltırım onu.
Çağırdım.
Aha lama. Hadi bismillah. Lamaya da çok vurmak istemiyorum aslında ama. Aa!
<chuckles> Geri sekti.
Toksi ses geliyor. Vallahi ses geliyor.
Aa, çan sesi gibi.
Vay anasını be. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde hasar vermiyor ve öyle de çok değişik bir çan sesi veriyor. Bu çan sesiyle falan da gerçekten uzaklardaki hedefleri falan böyle vurduğumuzda anlayabilmemizi sağlıyormuş.
Hmm,
Toksicim ben sana bunu hediye ediyorum kanka. O sende kalsın.
tamamdır.
Ondan sonra bana bir ikinci yayı seçersen, yayı diyorum pardon. İkinci bir ok seçersen çok mutlu olacağım. O arada ben de şu Lama Reis'ten şöyle kurtulalım.
Sana hemen seçiyorum.
Tamam aslında bu Lama Reis'i öldürmesem de ikinci hedefte mi olsaydı ki?
Neyse ya, artık öldürdük, yapacak bir şey yok.
Bir tane daha çağırırım. O zaman şunu al bakalım.
Bu ne? Ha bak rengi mengi farklı. Challenge Arrow. This no demiş. Ha bu da gene hasar vermiyor. Diyor ki okçuların işte skill'lerini test et diyor. İşte çok uzaklardan diyor atış yapabilirsin diyor. İyi o zaman dediğini uygulayalım kanka. Ben şuradan üstüne doğru çıkıyorum.
Burada.
Tamam nerede şimdi? Bizim lamamız orada. Şimdi benim anlayamadım. Bununla diğerinin farkı ne olabilir acaba? Neyse ben atıyorum oku.
Hiç bilmiyorum.
Şöyle yolladım kanka oku.
At dene.
Eğimli yolladım. Aha gene ses geliyor.
Bu da geri sekti.
Aynen gene sekiyor ve kanka bak oku attığım zaman yani Allah çok uzaklara attık bu arada oku.
Nereye gitti?
Vallahi ok çok uzaklara gitti. Şöyle attığım zaman arkadaşlar gene bundan bir ses geliyor.
<chuckles>
Tabi bir türlü lamayı tutturamıyoruz. Evet noobluğumuza geldi. Lan şu ok tutsun artık.
Aynen aynen. <chuckles>
Vallahi tutmuyor kanka. Allah Allah hala tutmuyor ya. Bir dakika bir anormallik var.
Garip.
Bence tutuyor ama sesi gelmiyor. Öyle bir ihtimal olabilir mi? Bak çünkü kanka dibine kadar geldim.
Bir at bir daha.
Aynen baksana okların hepsi lamanın önünde düşüyor.
Yok, ses gelmiyor.
Allah Allah çok değişik. Demek ki arkadaşlar birkaç kere mahsus falanmış herhalde bunun sesi.
Tamam.
Ondan sonra hiç çıkmaya başladı.
Hı hı.
Neyse şu mantar ağacının altına da training arrow'larımızı falan atalım. Bunlar burada kalsın. Tokzen de bize 3.
O zaman sana birazcık eğlenceli bir şeyler atacağım.
okumuzu versin. Eğlenceli bir şeyler. Yapıştır bakayım.
O zaman şunu al bakalım.
Bak rengi falan güzel bunun. Neymiş şimdi bu?
Onu kendine de atabilirsin.
Chalker Arrow Homes in a target. Ne? Deneyelim. İngilizcemiz yetmedi. Şöyle atıyoruz arkadaşlar. Ok geliyor.
Tutturamadın ama.
Allah harbiden ben oku da nereye atmışım ya. Dur dur oku attım. Şöyle hop geliyor.
Hop.
Aa! Kanka shulker efekti verdiğini söyleseydin ya.
Hoppa. <chuckles> Evet.
Vallahi vurmazdım. Anam tilkinin yanına kadar geliverdik vallahi.
O yüzden eğlenceli dedim.
Bak bu harbiden güzelmiş. Bak şimdi ben bunu bir koyuyorum. Hadi Allah'a emanet. Hoşça kal lama, seni tanımak güzeldi.
<chuckles> A, tükürüyor.
Bak bak yukarıdan tükürmeye çalışıyor. Harbiden.
<chuckles>
Bu da iyice keratalaştı ha. Neyse kanka hemen bize hızlı hızlı gönder. Hatta bak ne yapalım biliyor musun? Sen bize en sağlam 3 tanesini seç.
Hemen.
O en sağlam 3'ün envanterini al. Videonun sonunda 3'ünü birden deneyelim kanka. Arkadaşlar da böylelikle belki de bu tarz içerikleri daha fazla sevebilir. Bu arada arkadaşlar Tokzen de bize yeni okları gönderirken siz de lütfen açıklama kısmında bulunan Discord adresimizde değilseniz açıklama kısmında bulunan Discord adresimize gelip bizimle beraber sohbet muhabbet etkinliklerine katılmayı unutmayın.
En sağlam 3 tanesi.
Toksicim yolladı mı?
Attım buraya.
Bu ne? Quartz Arrow.
Yolladım.
İngilizcemizi düşünüyoruz. Diyor ki işte diyor güzel ok diyor. Maşallah ok diyor. İyiymiş. Neymiş kanka bu?
<chuckles> Ne at dur, görmedim açıklamasını.
Var mı bir Al kanka ben sana şöyle 32 tanesini atayım.
Bir tanesini at.
İşte increase it damage and knockback diyor.
Tamam.
Galiba hesaplanamayan mı diyor. Geçerli olmayan mı diyor.
Yani biraz
Öyle diyor, damage ve knockback var diyor. Ben niye vurayım? Buna vurayım bakalım.
increased arttırmak anlamında biraz.
Ha bu.
Yani fazla hasar atacak galiba.
Oha, aynen kanka onu fark ettim zaten. İkinci okta bayıldı.
Sana şey çağırayım ben.
Neyi?
Sana saldıran bir şey çağırayım. Hem de vuran. O da dene.
Saldıran bir şey çağır ama güneş var kanka, unutma güneş olduğunu. Ona göre.
Tamam.
Bir şeyler gönder bakalım.
Gönderdim.
Allah gene geldi. Aa!
A, tilkiye dalıyor.
Ana arasını alıp veremediği var elemanın. Neyse dur dur.
<chuckles>
Bence ben bunu 4 okta öldürürüm bak. Üçüncüyü attım. Bak dördüncü de geliyor.
3, 4.
Aa bak ben ne dedim? 4'te ölüyor.
Aynen öyle.
Bu normalde birazcık sıkı bir hayvan arkadaşlar biliyorsunuz. Ok falan kolay kolay bunlara çabucak işleyemiyor.
Hı hı.
Neyse, Quartz Arrow'u falan yolladım. Bunlar da güzelmiş bu arada. Farklı farklı gerçekten adamların dedikleri kadar oklar varmış. Açıklama kısmında bulunan modun indirme linkini de alıp siz de kendi serinize veya arkadaşlarınızla beraber test etmeyi unutmayın. Bu neymiş? Frost Arrow, Chill Target and Freeze.
Donduran.
Ha, etrafı donduran gibisinden bir şeyler herhalde. Bunu normal attım, bakalım ne oluyor.
Aynen öyle bir şey.
Hop geliyor. Aha. Vay anasını be.
O!
Bak güzelmiş.
Güzelmiş. Bu hoşuma gitti.
Harbiden güzelmiş. Görüntüsü bayağı güzel. Tok sen bana bir tane daha yolla. Hemen ben bunu da yolluyorum buraya.
Sana bir tane daha yollayayım. Ne yollayayım?
Yapıştır yapıştır. Bizim kaç tane kalmış? Oo, bu arada bayağı hızlı hızlı gidiyormuşuz ha.
Sana bir tane daha yolladım. Garip bir şey böyle.
Phantasmal Arrow, Freeze, Stretch, Pierce, Everything.
Yani çok uzun diyeyim, öyle bir spoiler vereyim.
Bu galiba aynen. Çok çok uzaklıkla alakalı bir şeyler arkadaşlar. Maalesef ki İngilizcemiz yok. Ama sırf sizin için gidip ana dilim gibi İngilizce öğrenmeye hazırım. Aa bak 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 arkadaşlar, görüyor musunuz oku? Bakın hala gidiyor. Hala gidiyor.
Bu sonsuza kadar gidiyor böyle.
Bu sonsuza kadar mı gidiyor? Eyvahlar olsun.
Evet.
Benim ok nokta oldu.
Yani bizim
Aa gözükmüyor artık aga be.
Artık gözükmüyor.
Çok iyi oktu.
O gidiyor ha.
Vallahi çok iyi oktu. Bu indiğinde ne oluyor kanka?
<chuckles>
Hiçbir şey olmuyor. Aa.
Yani buraya inme.
Bak attığımda aşağı gidiyor.
Nere ne oluyor? A, aşağıda.
Vay anasını be. Çok enteresan kanka.
Ha.
Bunu var ya aslında böyle ok savaşları falan vardı ya bizim. Böyle ekibi trollemek için Ahmet abilerin falan böyle sandığına koyacaksın bunu.
Evet.
Ahmet abiler alıp alıp atacak.
Aynen, aynen.
Bu ne? Elmas Arrow.
Elmastan aynen.
Ha. Increased damage pierce on the target. Ha. Gene başlıyoruz. Gene bir şeyler diyor ama anlamadım kanka, sen bana gönder bir şeyler.
Gene sana bir tane daha komşu çağırıyorum.
Aha. Gene bir tane daha geldi bizim ayı kardeşten. Şimdi vurdum. Bir dakika, arkasına mı geçiyor bunun? Bana mı öyle geldi? Evet.
Arkasına geçiyor.
Vay anasını be. Bak bak.
Bir o zaman Ha, o zaman bu delici.
Düşünsene bunu. Kanka bir 3-4 tane koysana.
Dur 3-4 tane arkaya şöyle 1, 2.
Evet, delici özelliği var bunun. Tamam şöyle aynen sen öyle koy. Bak şimdi ben buradan bir koyuyorum kanka buna. Bak hop gördüm, ikisi birden.
A, 2 aynen, aynen.
Hadi bakayım bak böyle üçüncü okta zaten bayılıyorlar. Bu okta bayağı iyiymiş. Elmas Arrow, bunların yapımlarını falan da arkadaşlar inanın bilmiyorum. Aslında bunların tamamen size böyle yapımlarına kadar göstermek isterdim. Ancak yapımları falan bana bir tık karışık geldi. Dediğim gibi açıklama kısmında bu modu koyacağım. Bu modun linkine gidip de siz de oralardan inceleyebilirsiniz. Toksijencim.
Sana şöyle bir şey atıyorum.
Vallahi çok değişik, birbirinden farklı oklar kalmış. Displacement ne demek mesela? Ben hayatımda ilk defa duydum öyle bir şey ya.
Sana şöyle bir şey attım.
Sen bana onu yolla da o yolladığın şey bana gelmedi kanka. Hala ha orada mı?
Burada, burada.
Ha tamam gelmiş.
İsminden de anlaşılacağı üzere ne olabilir?
Ender Arrow teleport shooter and target. Ha atanı ve işte daha doğrusu okçuyu ve vurulanı rastgele teleportladığını söylüyormuş. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kendime atsam ben ne olacak? İlk kere mi spawnlanacağım? Deneyelim. Hop.
Dene.
Yok kanka bir kere. Ha yemedi yemedi.
Yukarıda zıplıyorsun. Aynen.
Aynen bir tık yukarıya spawnladı. Da galiba her hedefi bir kere teleportluyordur. Neyse sen bana bir tane bir şey yolla da ben onu direkt ışınlayayım.
Sana ne yollayayım ben bu sefer?
Kanka bana bir golem yolla sana. Bana bir golem yolla da ben bir yoluma bakayım.
Sana bir golem.
Aynen bana bir golem yolla ya.
O zaman sana bir golem yolladım.
Aha. Tamam golem geldi arkadaşlar. Şimdi golemi şapalak koyuyor. Allah şapalak dedim.
<chuckles> Kendin gittin.
Yanlış yere vurdum, dur kanka. Şuradan atalım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi golem orada, ben buradayım.
A!
Bu arada tahmin ettiğim gibi de değilmiş. Sana bir şey diyeyim mi Toksijen?
Bak şimdi orada dur kanka.
Bu bayağı iş yapar.
Bak orada dur. Şöyle matematik hesaplamalarını rüzgar hesapladım. Bak gördün mü? Nasılım ama?
Hı, güzelmiş.
Aa pardon. Matematikte bir tık hesaplama oldu kanka. Normalde seni vurmak istiyordum. Neyse.
Olsun olsun.
Olsun aynen, sıkıntı yok.
Sana dalıyor yalnız bu galiba. Yok dalmıyor.
Oğlum o bana dalsa kaç yazar? O bana dalsa kaç yazar? Hop tamam uzaklaştırdım.
<chuckles> Sana geliyor.
<gasps> Allah dur. Kanka şunu al başımdan. Dayıcım merhaba. Allah. Durun durun. Vallahi golem ölmek istemiyorum. Toksi yardım et. El at şuna. Bir şeyler yap.
El atıyorum hemen. Ne yapıyorsun?
Tamam. Kanka teleportluyorum action olsun diye. Dın dın dırırırın. Allah geliyor.
Dın dın dı ölmüyor.
Tamam oh be öldü.
Heh, öldürdük. Oh be.
Arkadaşlar az kalsın biliyorsunuz ki golemlerle alıp veremedim var. Gene bayıltıyordu adamcağız bizi giderek. Toksi. Kanka bana hızlısından böyle yapıştır bakalım yine birkaç tane.
Sana hemen yapıştırdım bir tane.
Bu ne? Displacement arrow işte diyor ki ha, gene aynı muhabbetleri falan ver herhalde.
Öncekinden çok farklı değil.
Temporary R. Vallahi arkadaşlar mükemmel izlemiz var biliyorsunuz. Toksi bana gönder hedefi.
Kendinde dene bir.
Kendi deneyeyim.
Kendinde dene bir. Aynen.
Toksi bunları bu arada araştırdı arkadaşlar. Ondan dolayı bana... Allah ne oldu bana? Ha, ben direkt normal ışınlandım.
Farklı yer. Aynen farklı yere.
Ana!
Enderman gibi.
Vay anasını yukarıya falan atıyor bizi.
O zaman lamada deneyelim gel.
Aynen bu bildiğiniz Enderman şey gibi. Şunu alayım ben. Tam lamayı bir koydum kanka. Ha bu sefer sadece hedefi ışınlıyor.
Oho.
Lan gel lan buraya.
Aynen.
Aa yo kanka. Bak beni de ışınlıyor.
Seni de mi ışınladı?
Evet ben bunu kullandığım süre boyunca galiba arkadaşlar bana herhangi bir efekt vermiyor ama beni de rastgele bir yerlere ışınladığı oluyor yani gördüğünüz gibi.
Hımm.
Şöyle atalım. Bir tane daha atacağım. Vuramadım. Niye vuramadım? Heh vurdum. Şunu da atacağım. Artık öl be lama. Vallahi ölmüyor. Toksen bu arada kanka okları hazırla, ben hemen gelip alacağım senden. Ya gel buraya lamacık gel gel.
Tamam.
Ha bu arada kanka ben bu ok attıktan sonra ortada oluşan efekte girdi spamlıyormuş beni diyorum.
Hı hı.
Teleport diyormuş. Onu fark ettim.
Öyle mi?
Aynen aynen. Şimdi öyle bir karışıklığı varmış.
He, bunu bilmiyordum.
Ben de yeni öğrendim zaten. Şimdi bu ne? Prismarine Arrow.
Bu biraz denizaltıyla alakalı, su altıyla alakalı.
Ha. Aynen bu suyun altında arkadaşlar bence bunu hiç denemeyelim. Muhtemelen suyun altında su var mı?
Burada su varmış aslında.
Su varsa dur deneyelim hemen.
Gel gel.
Ha, oo deniz var burada vay anasını. Yalnız denize baksanıza gene giresim geldi bak.
Aynen.
Tutamadım kendime.
Hı hı.
Şimdi ben bunu attığım zaman herhangi bir şey olmuyor bu bende. Allah durun bir dakika.
Kendine at.
Aynen ben bunu kendime atacağım. Tuttum mu?
Kendini sudayken at.
Sudayken vurdum kanka kendimi de. Bana ne oldu? Allah. Durun durun.
Sen niye zehirleniyorsun?
Kirpi balığına kafa attım kanka, ondan dolayı oldu.
<chuckles> Dur onu ben bir yok edeyim.
Durun. Sen onunla uğraşma kanka hiç. Ben burada hallederim onu da.
Tamam.
Bir dakika ben bunu... Aa kanka bunun olayı ne biliyor musun? Bak bu ok normalde hani suda böyle oklar yavaşlar ya.
Ney?
Bunda yavaşlama olmuyor.
Evet.
Bak gidişine.
Ha, a, aynen.
Arkadaşlar biz bunu videodan önce denedik. Daha doğrusu denedik derken açıklamasına baktık. Açıklamasında az çok işte bizi suyun altında böyle hızlı hızlı yüzdüreceğini gibisinden bir anlamları falan çıkartmıştık. Ancak öyle değilmiş. Meğersem okun böyle hızlıca suyun altındaki hedefi vurmasını yarayan bir şeymiş. Böyle bakalım. 4 tane okumuz kalmış galiba.
Sana şöyle bir şey veriyorum.
Bu ne kanka? Yolla bakalım. Bak bu fişek bir şeye benziyor.
Çok güzel bir şey.
Neymiş? Radius short, ha, kısa süreli ne diyor? İşte efekt veririz diyor. Şimdi bunu yolluyoruz. Bakın tada indiğinde mükemmel bir görüntü oluşuyor.
Hop.
Harbiden bu güzel. Resmen böyle buralarda böyle gidip kız arkadaşını alıp evlenme teklif edebileceğiniz bir ortam oluşturdum size.
Aynen öyle.
Şu redstone oklarını da atıyorum.
O zaman şunu da deneyelim.
Bu arada arkadaşlar bu ne? Ha, glowstone bu neymiş abi? Bright tint Ondan işte.
Çok farklı değil öncekinden.
Ha, bundan çok farklı değil mi? Atalım. Oha! Kanka ne demek farklı değil? Toksi bir parlaklık veriyor, görsen kafayı yersin.
A, bayağı farklıymış.
Bak bak.
<chuckles>
Şuna baksana abi. Resmen stadyum ışığı etkisi yaratıyor arkadaşlar.
<chuckles>
Bu da bayağı iyiymiş. Kendimizi de ok atmadık demeyiz bu arada. Toksi ben bunu yolluyorum kanka. Hatta dur dur.
Tamam.
Sen bana ok seç kanka. Bak ben ne yapacağım şimdi, bunu alıyorum. Arkadaşlar şimdi daha iyi izleyin.
Sana ok seçiyorum.
Daha iyi izleyin arkadaşlar. Allah, çok yukarı attık. Böyle gördüğünüz gibi daha da aydınlık bir hale getirebiliyoruz. Bunları da atacağım. Bu arada bu modda gelen okları çekerken de yayın efektini değiştirmişler. Şimdi ben size hatta onu da göstereyim. Slime Arrow'muş neymiş? İşte points of number of time demiş. Low demiş. High knockback demek ki yüksek savurma az daha hasar veriyormuş. Şimdi bunu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar attığında hiçbir şey, biraz ileriye mi attı, bana mı öyle geldi?
O!
Çok da bir şey fark edemedim ben ama aynen birazcık fazla ileri atıyor.
Biraz ileriye attı.
Ancak dediği gibi hasarını azaltmış çünkü gördüğünüz gibi ben 3. oku atıyorum. Lama hala ölmedi. Hatta 4. attım.
Aynen, aynen.
Artık lamayı göremiyorum bile. Aa, gördüm ama gene ölmedi. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şimdi ben size şöyle de yayı çekişini göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir yukarıdan yayı alma efekti eklemişler. Bu da güzel olmuş. Aslında normal Minecraft'ta da olabilirmiş bu. Hatta şu an var ya, içimden bir istiyor ki ulan beybi ne saftirik adamsın. Zaten bu Minecraft'ta olan bir özellikti de sen bilmiyormuşsun gibisinden bir muamele yiyormuş gibi hissettim kendimi. Bu arada burada bir tane domuzcuk var.
<chuckles>
Bu neymiş? Spore Arrow Glory Fungus. Fungus ne demek bilmiyorum. Bakalım atalım buna. Aha, vay anasını. Toksi demek ki senin yay buymuş. Toksi'nin kullandığı yay buymuş.
Evet, benim yay bu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu attığında da böyle mantar biyomdan oluşan zeminik bir veriyor. Şöyle rastgele birkaç tane daha atalım. Hatta bunlarla hiç uğraşmayalım. Toksi'den gidelim de diğer yayları da alalım. Bu arada attığım oklar özelliğini kaybettikten sonra da normal oka dönüşüyormuş.
Sen gel.
Onu da öğrenmiş olduk. Verdan diyor ki lush diyor. Lush ne demek hiç bilmiyorum.
Bu bunun devamı gibi bir şey düşün.
Ha, devam. Oo, vay anasını. Arkadaşlar bildiğiniz kemik tozu efektini adamlar yay olarak yapmış.
Onu buraya at.
Pardon, ok olarak yapmış. Ben her buraya mı atayım? Buraya attığında ne oluyor?
Aynen. Hayır, tutturamadın.
Ha, mantıra mı atmam gerek? Yo. Niye olmadı?
Hayır, mantara değil ya.
Normal attım kanka. Etrafında her yer çimenlendi.
A, neden olmuyor? Ha, bak.
Aa, oldu. Vay anasını be. Abi adamlar yapıyor ya. Gerçekten oturup uğraşıyorlar böyle şeyler. Neyse Toksi bana birkaç tane de ok ver istiyorsan.
Sana elimizde 3 tane kaldı. O üçü de bende.
Tamam. Tamam, üçünü birden ver bana kanka. Üçünü de hızlı hızlı deneyelim. Ondan sonra artık yavaştan da videonun sonuna gelelim.
Sana 1, 2 ve 3.
Şu bifteği de indiriyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi abi tiplerinden anlaşılıyor arkadaşlar ne kadar tehlikeli oldukları. Lightning Arrow'muş. Calls down Lightning Bolt of Impact diyor. Şimdi şuna bir koyalım. Ne oluyor? Oo, evet.
Bu bayağı sağlam.
Bu birazcık tehlikeli bir şeymiş. Ben de en masum budur diye bunu kullanmıştım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çevrede bir yanma efekti oluşturuyor. Artı olarak da zaten hedefimiz yanmaktan adeta pişmiş tavuğa dönüşüyor. Şu Lightning Arrow. Aa, bir dakika abi, Lightning Arrow dedim. Ancak ben gidip Blaze Arrow'u kullanmışım. Öyle bir sıkıntı olmuş.
A!
Bu demek ki arkadaşlar Blaze Arrow'muş. Bu Blaze efektinde dolaylı yoldan öğrenmiş olduk. Şimdi iki tane ok var, bakalım hangisini olacak. İnşallah tahmin ettiğim gibi Lightning Arrow yollar bize. Şöyle çekiyorum. Aynen Lightning. Oha. Toksi senin tilki vardı ya kanka. O senin tilkiyi ben aynen ben onu hemen dolaylı yoldan kurtardım kanka.
Tilki de ızdırap çekmeye başladı. <chuckles>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimşek çaktırıyor ancak herhangi bir patlama efekti yarattırmıyor. Bu da bayağı sağlam bir şeymiş. Explosive Arrow'muş. Create neymiş? Creates Explosion on Impact diyor. He, galiba mekan falan patlayacak. Tam anlamadım.
Şöyle atalım oku. Aynen direkt bildiğiniz TNT efekti arkadaşlar.
O! Bu bayağı sağlam.
Hatta bu direkt oku biz biliyorsunuz ki bir ok savaşı yapmıştık. Ok savaşında burada sol üstte kartları ekleyeceğim. Kartlardan gidip ok savaşını izlemeyi unutmayın. Bugünlük de bizden bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.